Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Extreme Pronitron'da arazide sağ tarafıma altın iki parayı koyacağım. Bir de arkadaşlar gümüş koyacağım. İki altın para ve gümüş. Bakalım performans testi gerçekten anlattığımız kadar mı? Hadi hep beraber görelim. Sağ taraf, şu tarafıma altını koyacağım arkadaşlar. Sol tarafıma da gümüşü koyacağım. Bakın. Hatta bu burada dursun. Gümüş. Bu altın. Altını alıyorum. Altını bu tarafa koyacağım arkadaşlar. Umarım, umarım gözüküyordur. Aa, burada sağ tarafıma koyacağım. Geliyorum. Göründü mü acaba? Bu tarafa. Kameranın görüş açısı tam olarak nedir bilmiyorum ama şu taraf, bu tarafa da arkadaşlar gümüşü koyacağım yere. Bak bu taraf. Bu tarafta da gümüşümüz var. Kaybetmemek için şu paketi koyacağım yanına. Şimdi cihazımızı alalım arkadaşlar. Evet, antenlerimi önce açıyorum. Önce antenlerimi açacağım. Cihazımı açtıktan sonra arkadaşlar, evet açıldı. Şimdi benim ayarım arkadaşlar doksan yedi altında. Ben karşıdan geleceğim. Sağ tarafa gittiğinde altın, sol tarafa geldiğinde de gümüş olacak. Şimdi altını seçtim. Gümüşü görmemesi lazım. Böyle açık ve net arkadaşlar. Açık ve net. doksan yedi seçtim. doksan yedideki metal ne? Altın. Altına gitmesi gerekiyor. Ee, seksen yedi seçtiğimde de gümüşe gitmesi gerekiyor. Yani altını görmemesi lazım. Sol tarafa gümüşü görmesi gerekiyor. Hadi karşıdan deneyelim. Şimdi arkadaşlar cihazımı tutarken sarsmamam gerekiyor. Sarsmamam gerekiyor. Dediğim gibi doksan yediyi seçtik. Bakalım hangi tarafa gidecek. Sarsmadan geliyorum arkadaşlar. Cihazımı sarsmadan geliyorum ki o sinyali kırmayayım. Ve kırılması, kırılmaması için burada biraz sarsıldı ama bakın arkadaşlar, sağ taraf. Evet. Altın sağa koymuştuk. Tekrar deneyelim. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Bu sefer önüme bakayım. Sarsmadan. Bakın arkadaşlar. doksan yedi. Hatta size şeyde göstermem gerekiyor.
doksan yedi. Altın frekans değerimiz. Onu seçmiştik arkadaşlar. Ben buradan ikisini arama almıştım. Biri sol tarafımda, biri de sağ tarafımda. Ve şu an hepsinden ortalama beş metre uzaktayım arkadaşlar. Şimdi sarsmadan geliyorum arkadaşlar. Sarsmadan geliyorum. Evet arkadaşlar, olay bu. Sağ tarafa metal olarak koyduğum iki altın. Gördüğünüz üzere altın paraları gördü. Tekrar koyacağım oraya. Bu sefer bu sefer gümüş seçelim arkadaşlar. Gümüş. Evet. Şu an gümüş var arkadaşlar. Şimdi de karşıdan gelerek bakalım sol tarafa doğru çizecek mi? Aynı şekilde arkadaşlar sarsmadan, cihazı sarsmayın ki cihaz hareket, istediği yöne hareketlenebilsin arkadaşlar. İstediği yöne hareketlenebilsin. Şimdi geliyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Evet. Tam hizasında. Tam hizasında arkadaşlar. Geri çıkalım. Tekrar bakın seksen yediyi seçtim. seksen yedideki metalimiz neydi? Gümüş. Bakın altını görmedi. Zorla göstermek istesem bile gitmeyecektir. Onu da deneyebiliriz. Bakın. Sarstım. Bu şekilde kullanıcı hatası. Arkadaşlar cihazın hiçbir hatası yok. Hata sizde. Direksiyon sizde. Sizin doğru kullanmanız gerekiyor. Bakın sarstığımı anladım. Geri çektim. Tekrar tutuyorum. Tüm olay bu. Aynı şekilde bakın biraz geri çıkacağım. doksan yediyi alalım tekrar. Bakın şu an seksen yedide gümüşümüzü görüyor. Evet. Elimden geldiği kadar videoyu kısa tutmaya çalışıyorum ki siz vakit kaybetmeyin. doksan, hatta şuradan yapabiliriz açıkçası. Bakın bu sefer şuradan geliyorum. E, altın sol tarafıma düştü. Gümüş sağ tarafıma. Şimdi altın bu tarafta olduğu için bu tarafa doğru gelmesi gerekiyor.
Bakın arkadaşlar, olay bu. Tekrar karşıdan gelelim. Konumuz doğru noktaya gitsin. Sağ taraf altın, sol taraf gümüş. Sarsmadan geliyorum arkadaşlar. Tüm olay bu. Evet, gördüğünüz gibi. Bütün olay bu arkadaşlar. Sağ tarafta altınım, sağ tarafta. Gümüşüm sol tarafta. I D değerim seksen yedi gümüş, doksan yedi altın. Bu kadar net arkadaşlar. Hikaye, yalan, dolan yok. Biz firma olarak da böyle şeyleri hiçbir zaman doğru bulmayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.